Semih şık bir pas Ömer. Semih tekrardan Ömer kendi denemek istedi. Şut şansını yakalayabilecek mi? Sola doğru oyun devam ediyor. Semih yerden bir vuruş. Bir taç daha aynı şekilde aynı noktadan. Bu sefer içeriye gönderdi. Vuruşunu da yaptı. Köşeye aşırtma vuruş gelirse gol gelebilir. Az kişiyle yakaladılar. Ömer ceza sahasında birebir durumda. Kale. Yusuf tarafından kesiliyor köşe vuruşu. İçeride iki oyuncu var. Kullanıldı. Arka direkte Ali Osman. Kafa vuruşu. Yusuf Berk ara pası Ali Osman'a doğru. Ceza sahasına yakın bir bölge. Ali Osman. Direkt. Semih açığa kullandı Bülent'in önüne. Bülent şık bir deneme, sert bir vuruş kalede. Köşe vuruşu açığa kullanıldı. Bülent güzel bir deneme. Hakan karşıladı. Atak devam ediyor. Köşe vuruşuna dönüşüyor taç atışı. Taç atışı kullanıldı. Hakan karşıladı. Ceza sahasında vuruş ve gol. Ali Osman topun gerisinde. 3 kişilik baraj var. Ali Osman'ın vuruşu mükemmel bir gol Ali Osman. Top kaybı geldi o noktada. Vuruş şansı Mithat'tan, direğin yanından geçti top. Mustafa topu aldı bıraktı. Yusuf Berk sağa sıyrıldı. Vuruşunu yaptı. Yusuf Berk. Düdük geldi Mithat ters köşe. Yusuf Berk. Ali Osman'a doğru. Ali Osman sol tarafa. Yusuf Berk köşeye doğru vuruş şansı. Sıyrılmayı başardı Ali Osman, vuruşunu da yaptı. Kalede Hakan. Var maçta. En az 3 dakika daha karşılaşma devam edecek. Taç atışı kullanıldı. Yerde kalan bir oyuncu karambol vuruş şansı. Kaleden güzel bir kurtarış o noktada. Vardan bir kontrol istedi. Taç atışı kullanıldı. Yerde kalan bir oyuncu karambol vuruş şansı. Düdük geldi Mehmet. Mehmet vuruşunu yaptı. Hakan kurtarışı sonrasındaki müdahale ve bir fark var maçta, uzatmalarda Ali Osman ceza sahasına yakın bir nokta Ali Osman. Fark.